Sevgili TechInsight izleyicileri, bugün konumuz siber güvenlik, siber güvenlik sistemleri, saldırılar ve bunlara karşı alınması gereken tedbirler. Yanımızda kim var? Yanımızda Fortinet Bölge Sistem Mühendisliği Müdürü Hasan Bolelli var. Fortinet özellikle siber güvenlik sistemleri ile öne çıkan bir firma ama daha birçok da operasyonu var. Ama siber güvenliğin ve alınması gereken tedbirlerin en iyi kaynağını sizden alacağımızı düşündüğümüz için bugün sizi stüdyomuza konuk ettik. Hasan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Bize öncelikle Fortinet'in Türkiye ve bölge yapılanmasını kısaca anlatır mısınız?
Tabii ki. Fortinet yaklaşık 2000 yılında kurulmuş, 23 yıldır hizmet veren bir firma. Türkiye'de de 10-11 yıldır hizmet vermekteyiz. 50'den fazla Fortinet çalışanıyla sadece Türkiye değil, Türkiye'nin de içinde olduğu 5 ülkeden sorumlu olan bir organizasyonuz. Bu organizasyonun içerisinde ağırlık teknik ekipte. Sistem mühendisliği ekibi projeleri partnerlarla, müşterilerimizle, ekosistemli iş ortaklarıyla ele alan, ihtiyaçlara göre çözümleri adresleyen, bunun uçtan uca sürecini iş ortaklarıyla planlayan ve hayata geçiren organizasyon. Benim sorumluluğum özetle bu şekilde. Burada tabii ki bir satış ağı ve kanal ağı da söz konusu. Fortinet çözümlerini müşterilerine, son kullanıcılarına partner, kanal ağı ile iletiyor. Dolayısıyla bu çalışmayı yaparken de biz bir ekosistemin gücüyle hareket ediyoruz. Sistem mühendisleri ekibinde sahada aslında biz gücümüzü ekiple beraber alıyoruz. İş ortaklarımız, kanal ekibimiz, satış ekibimiz ve sistem mühendisliği ekibiyle beraber müşterinin ihtiyaçlarını anlayıp onlara en doğru çözümleri en kısa sürede, en eksiksiz şekilde hayata geçirmesi için uğraşıyoruz.
Peki şimdi konumuz tabii ki ne demiştik? Siber güvenlik. Şimdi dijitalleşme beraberinde neyi getiriyor? Siber güvenlik açıklarını.
Doğru.
Çünkü dijitalleşiyoruz, işlerimizi daha kolay hallediyoruz. Özellikle firma çapında üretim, verimlilik artıyor. Fakat aynı zamanda açıklar da artıyor.
Doğru.
Şimdi siber saldırılardan zaten herkes çok çekiyor. Ciddi bir problem olduğu biliniyor. Ama biz son döneme bakalım. Son dönemde siber saldırıların hangi yönüne doğru evrildiğini görüyoruz.
Şimdi güzel bir soru. Çünkü siber güvenlik aslında bu filmlerde, Hollywood filmlerinde gördüğümüz iyi ile kötünün savaşı gibi. Hiçbir zaman bitmeyecek bir yarış. En çok dikkat çeken nokta artık siber saldırılar eskiden bir takım servislerin kesintiye uğratılması, eklenmesi, bilginin dışarıya çıkartılması gibi daha çok işin teknik kısımlarına yoğunlaşmışken artık siber saldırganlar buradan para kazanmaya başladılar. Yani paranın kokusunu aldılar. Fidye yazılımı, yani ransomware dediğimiz ataklar şu aşamada en çok en azından duyulan, bilinen, basında olsun veya etkisini hepimizin bir anda hissettiği, kişisel bile olsa bir atak türü. Şu an dünyada en çok bakıldığında görülen atak türlerinin başında maalesef fidye yazılımı geliyor. Her ne kadar buradaki ataklara karşı gerekli önlemler alınsa da Burada en büyük destekçimiz insanın kapasitesi bir yere kadar olduğu için işte yapay zeka ve makine öğrenmesiyle biz bir takım teknikleri ve taktikleri öğrenip ona göre aksiyon almaya çalışıyoruz. Ama maalesef karşı tarafta boş durmuyor ve aynı yatırımı, aynı teknikleri ve aynı yeni teknolojileri, AI ve machine learning dediğimiz teknolojileri ataklar içinde kullanıyorlar.
Yani Harry Potter filminde olduğu gibi karşı taraf da büyü yapabiliyor.
Kesinlikle. <laughs> Evet, yani silahlarımız ortak. Dolayısıyla bu savaş hiç bitecek gibi gözükmüyor. Sizin yakaladığınız, uyguladığınız yeni teknolojiler birkaç gün sonra karşı taraf tarafından da benzer şekilde kullanılıyor oluyor.
Tabii bunun bir de yani ciddi bir maliyeti var. Yani prestij açısından da ciddi sorunlar çıkarıyor. Bizim duyduğumuz ya da haberini yaptığımız 5 tane varsa 25 tane de duyulmayan, üzeri kapatılan ama bir şekilde o fidyenin ödendiği, saldırganların başarıya ulaştığı operasyonlar var.
Oluyor.
Siber saldırılar böyle bir değişim geçirirken onlara karşı alınacak önlemlerin de değişmesi gerekiyor herhalde. Fortinet olarak bu alanda ne yapıyorsunuz? Kendinizi yeniliyor musunuz? Saldırıların nasıl evrildiğini izleyip buna göre çözümlerinizi değiştiriyor musunuz?
Şimdi siber güvenlik gerçekten çok geniş bir kavram. Ve siber güvenlikle ilgili olarak yapılması gerekenler sadece saldırıyı anlamak ve ona göre bir takım aksiyon almak değil. Çünkü saldırganların kullandıkları tekniklerin başında sizi olabildiğince yanlış yönlere doğru yönlendirmek. Dolayısıyla bir kaos, bir karmaşa yaratıp asıl yapmaya çalıştığı şeyi gizleyip sizi yine bir takım ataklarla ama daha az can yakacak şeylerle meşgul edip asıl amaca ulaşacak şekilde yani radar altına gitmeye çalışmak. Dolayısıyla bizim hedefimiz öncelikle tespit. Ne olup ne bittiğini yakalamamız gerekiyor. Gerçekten bir anomali var mı yoksa bu false positive dediğimiz yanlış alarm mı? Daha sonrasında doktora gittiğinizdeki gibi yani ateşiniz var, öksürüyorsunuz, boğazınız var, illa Covid misiniz belli değil. Bir takım testlerden, ne bileyim ölçümlerden sonra doktor teşhisini koyuyor ve ardından tedaviye geçiyorsunuz. Dolayısıyla ikinci aşama buradaki teşhis. Teşhiste de önceliklendirme çok önemli. Çünkü kaybettiğimiz şey zaman, zaman eşittir para. Her şeyin bir şekilde geriye dönüşünü sağlayabiliyorsunuz ama zamanın geri dönüşü yok. Ve zaman eşittir para, enerji. Ve etkileri farklı dikeylerde, farklı sektörlerde farklı şekilde olabiliyor. Bu zamana kadar genelde hep IT dikeyine, yani uygulamalara, işte ne bileyim bankacılık uygulamaları veya devletteki, kamudaki, özel belediyelerdeki uygulamaların yavaşlaması, hacklenmesi, oradaki bilgilerin çalınması gibi olayları hep basından takip ettik, duyduk veya bizdeki hassasiyet oydu. Aslında artık OT dediğimiz Operation Teknoloji tarafında da çok dramatik etkiler olabiliyor. Hatta bunların bazıları devlet destekli bile gerçekleştirilebiliyor. Terör eylemi gibi düşünebilirsiniz. Savaş sırasında uygulanan bir takım taktikler birçok devletin gizli veya açık siber güvenlik anlamında hem kırmızı hem mavi takımlarda hem atakları yapan hem de ataklara karşı alınması gereken aksiyonları yöneten organizasyonları gerçekleştiriyorlar.
Yani
Dolayısıyla bir tatbikat ve hazır olma durumu önemli.
Yani bu endüstri casusluğunun aslında devlet nezdinde casus, devlet nezdinde gerçekleştirilmesi gibi bir şey.
Yeni versiyonu gibi ve devlet desteklisi. Kesinlikle. Yani bunu şimdi resmi olduğu için söylüyorum. Her ne kadar kabul edilmese de bilinen bir şey. Rusya-Ukrayna Savaşı'nda Ukrayna'da elektriğin kesilmesi doğrudan Rus siber saldırganlar tarafından gerçekleştirilmiş bir şey. Veya işte hepimizin bildiği İran'daki nükleer programın bir şekilde etkilenmesi, bunların hepsinin arkasında. Çünkü çok ciddi hesaplar yapılması gerekiyor. Şunu unutmayın. Sizin hacklendiğiniz anda siz bunu hissettiğiniz veya işte dosyalarınız, belgeleriniz şifrelendiği durum aslında o anda olan bir şey gibi gelebilir size ama siz o gün birkaç saat öncesinde siber saldırgan gelip de bu işlemi yapmış değil. Çok iyi bir hazırlık sürecinden geçiyorlar. Zaman ve dolayısıyla para demek. Sizin sosyal mühendislik dediğimiz her şeyinizi kontrol ediyorlar. Daha sonra içeriye keşiften sonra giriyorlar, içeriği öğreniyorlar. Sizin kaçabileceğiniz yerleri, dosya backup'larınızı da şifreleyecek şekilde neyin nerede olduğunu en az sizin kadar anlıyorlar. 6 ay, 9 ay, 1 sene farklı türlere göre değişiyor. Ve artık bir işin en sona geldiği zaman düğmeye basıyor. Ve ondan sonrasında maalesef. Bizim işte bu süreyi en kısa sürede yakalamak ve önceliklendirerekten, mesela şu an konuşurken belki buradaki organizasyonumuzda böyle bir şey olma riski var. Cep telefonumuzdan bir takım şeyler bekliyor. Çünkü DDoS atakları çok yaygın, bir anda hiçbir şey yapmıyor adam. Bir para da yok, bir şey yok. Ama bir servisin, bir uygulamanın kaldıramayacağı normalin çok çok üzerinde istekle oradaki istemcileri, serverları çökertiyor, işlem yapamaz hale getiriyor. Bu bir atak, en yaygın atak. Şu an en çok basında gördüğünüz zaman zaman özellikle bankalara, e-commerce sitelerine, internet üzerinden işlem yapan yerlerdeki görünen en büyük atak türü bu. Bu atakların çok büyük kısmı sizin kontrolünüzde, sahibiyetinizde ama kontrolünüzde o anda olmayan cihazlardan gerçekleştiriliyor.
Bu arada dışarıdan gelen saldırılardan söz ettik ama aslında içeriden gelen saldırılar içerideki kullanıcıların bilinçsizliğinden dolayı açık bırakılan noktalar da aslında şirketler için bir tehlike. Sizin çözümlerinizde şirket içinde ne olup bittiğini, şirket içinde güvenlik açıklarının olup olmadığını tespit edecek çözümler geliştiriyor musunuz?
Doğru. Şimdi çok güzel bir noktaya parmak bastınız. Fortinet'in uzun, uzun zamandır arkasında durduğu ve Zero Trust Network Access dediği, aslında Türkçesi babana bile güvenme diyebileceğimiz bir yaklaşım.
Kimseye güvenme. <laughs> Güzel.
Çünkü az evvel kastettiğiniz gibi saldırgan içeride de olabilir, dışarıda da olabilir. İçerideki kullanıcı, çalışanın haberi olmayabilir, dikkatinden kaçacak şekilde işte sosyal mühendislik burada devreye giriyor. Bir takım aksiyonlar alınarak da içeriye sızılıyor. Keşif süreci başlatılıyor ve ondan sonrasında da gerekli aksiyon alınıyor. Fortinet bu anlamda Zero Trust Access yaklaşımıyla herhangi bir uygulamaya erişimin her zaman kontrol edilmesi gerektiği ve bu Kontroller yapıldıktan sonra herhangi bir istenilen set edilmiş profillerin dışında bir durum oluştuğu durumda farklı aksiyon alınmasını sağlayabilir. Şöyle bir örnek vereyim daha gerçekçi. Artık hepimiz hibrit çalışma yöntemimiz. Hemen hemen her sektör buna ayak uydurmuş durumda. Hem evdeyiz hem ofisteyiz hem de her yerdeyiz. Yani ev değil, mobiliz. Kafede, dışarıda, parkta, piknikte, deniz kenarında çalışabiliyoruz. Bu çok güzel bir şey. Ama bunun karşılığında sistemler, bu arada uygulamalarımız da farklı. Şimdi kullanıcı herhangi bir yerde, uygulamalarımız eskiden data center'ımızdaydı.
Uygulamalar da hep bulutta herhangi bir yerde
Artık data center birkaç tane data center, cloud birden fazla cloud, yurt içi, yurt dışı hepsi kullanılıyor. Dolayısıyla herkes her yerde. Sizin buradaki erişimlerinizin her seferinde kontrol edilmesi gerekiyor. Ve bir kere bağlandığınızda klasik VPN teknolojilerinde bu zamana kadar kullandığımızda en başta bir kontrol gerçekleştiriliyor. Ondan sonra network'e giriyorsunuz. Ve izninizle veya biraz bu işlerden anlayıp içeride sızaraktan farklı sistemlere de erişebilirsiniz. Fakat Zero Trust Access yaklaşımında ise bu kontrol durmaksızın devam ediyor ve her bir uygulamaya bağlanırken onun günün koşulları, o politikaya göre sizi bağlıyor. Örnek vereyim, bu uygulamaya girerken antivirüsünüzün güncel ve firewall, içerideki kişisel firewall'unuzun da notebook'unuzdaki Microsoft açık olması gerekiyor.
açık.
Ve diskinizde de encryption'ın yapılmış olması gerekiyor. Eğer bu değilse o uygulamaya giremezsin. Ama daha az kritik bir uygulamaya belki disk doğru.
Çünkü o uygulama hassas ve kritik bilgiler içeriyor.
Ve bu bağlıyken bir şekilde bir zero day dediğimiz, birazdan bahsederiz, bir açık ortaya çıktığında bu durumda sizi otomatikman o uygulamaya, o servise erişiminizi kesip diğer az kritik uygulamalara erişiminizi devam ettirebiliyor. Bu hem daha esnek bir çalışma ortamını desteklerken hem de sürekli kontrollerle riski minimize ediyor. Bu arada şunu da altını çizmekte fayda görüyorum. Riski sıfırlamak %100 diye bir şey hiçbir üreticinin sağlayamayacağı bir şeydir. Bu işin gerçekten mühendisine bakıldığında işin içinde insan olduğu sürece her zaman bir açık olacaktır.
Biraz önce bahsederken bu konulardan zaman ve para demek demiştik. Şimdi para deyince evet, siber güvenlik önlemleri almak istiyor. Birçok firma, işletme almak istiyor. Fakat bunun da bir maliyeti var. Şimdi küçük, orta ve büyük işletmeler için farklı siber güvenlik çözümleri sunduğunuzu biliyoruz. Bunlara değinebilir misiniz? Yani her boydan firmaya, her bütçeden firmaya uygun çözümleriniz var mı?
Organizasyondan bahsederken 50 küsür kişiden bahsetmiştik. Satış organizasyonumuz Türkiye'de ikiye ayrılmış durumda. Bunlardan bir kısmı büyük holdingler, bankalar, servis sağlayıcı, internet servis sağlayıcı veya mobil operatörler gibi büyük müşterilerimiz. Onun dışında küçük orta boy işletmeleri de adresleyen iki ayrı satış müdürlüğümüz ve bunun altında da satış temsilcilerimiz ve kanalımız da buna göre oluşturulmuş durumda. Dolayısıyla her segmentteki müşterilerimizin network ve güvenlik ihtiyaçlarını karşılayacak hem satış hem teknik hem de ürün çözümümüz var.
Fortinet'in 54'ten fazla, yanlış hatırlamıyorsam 58 bile olmuş olabilir. Her seferinde Fabric dediğimiz bir mimariyle çözümlerini birbirine entegre ve otomatize edecek şekilde sürüyor. Çözümler dört ana başlıkta ele alınıyor Cenk Bey. Bunlar bir tanesi network ve güvenlik çözümleri. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Ofisiniz, switch'iniz, access point'iniz, şubenin merkeze veya internete bağlantısını sağlayan router, firewall'umuz, merkezde bunları karşılayan data center'daki keza hub dediğimiz ana router'ımız, firewall'umuz ve tabii ki internet firewall'u veya cloud'da kullandıklarınız. Bunların hepsi benim network ve güvenlik alanındaki ihtiyaçlarıma karşı. Tamam, ben şubemi, data center'ımı ve internet bağlantımı güvenliğe aldım. Sonra uygulamalar devreye giriyor. Uygulamaların önüne koyduğumuz Web Application Firewall'lar, API Protection Firewall'lar, Load Balancer'lar, Mail Sandbox gibi çözümler uygulamalara yönelik güvenliği sağlamak üzere ve üzerine cloud. Çünkü uygulamalar data center'da olduğu gibi aynı zamanda appliance dediğimiz kutu olabildiği gibi cloud'da siz büyük bütün hyperscaler'ların üzerinde bunu çalıştırabiliyorsunuz. Azure, Google, AWS gibi. Ardından bunun son kullanıcı noktası geliyor. Şimdi ofisler var ama kullanıcılar her yerde oluyor. Bu arada az evvel Zero Trust'ta tekrar vurgu yapacak olursak ofis içinde, ofis dışında fark etmez. O kullanıcının kendi endpoint'inin, son cihazının, cihazlarının, artık bir tane cihazımız yok. Notebook'umuz var, telefonumuz var, tabletimiz var.
Ve bunların hepsi bilgiyi yönetmek için kullanılıyor. Aynı zamanda bilgiyi yaymak ve siber güvenlik açısından da açık oluşturmak için de kullanılabiliyor.
Atak yüzeyinin çok büyüklüğüne kastedilen nokta zaten tam olarak burası. Buradaki endpoint, yani son kullanıcıya yönelik çözümler var. Burada erişimin, network erişimi kontrol edildiği NAC çözümleri, and protection'ın ve detection'ın sağlandığı EDR, XDR çözümleri gibi ve Zero Trust'a yönelik VPN, ikisinin beraber kullanılabileceği çözümlerimiz oluşmuş durumda ve dediğim gibi hem cloud'da hem de appliance olarak kullanılabilecek şekilde. Dördüncü ve son bacak ise bunların işletim operasyonu. NOC, Network Operation Center ve SOC, Security Operation Center çözümlerinde de SIEM, SOAR, NDR gibi çözümlerimizle biz olabildiğince hem görünürlüğü, hem entegrasyonu, hem de otomasyonu Fabric dediğimiz mimariyle sağlamak istiyoruz. Her şey Fortinet olacak diye bir şey yok. Müşterimizin birçoğunda, hemen hemen hepsinde çözümlerin bir kısmı third party, diğer rakiplerimizin veya sektöründeki güvenilir network ve güvenlik cihazları. Onlarla da standart API'lerle entegre olabilmeliyim. Çünkü tek bir kutuyla bu işi yapıyor olmak, tek bir üretici olmak son derece riskli. O üreticinin riskini siz tamamen çekmiş oluyorsunuz.
Tabii.
Fortinet olabildiğince burada açık, entegre ve otomatizasyonu gerçekleştirecek çözümler sağlıyor. Bunların da adı sektörümüzde veya bizim en özellikle vurguladığımız Fortinet Security Fabric mimarisi.
Bu konu hakkında daha fazla bilgi ve ürünleriniz hakkında daha fazla bilgi almak için size internet üzerinden ulaşabilirler.
Doğru.
Adresi de yazalım. Nereden ulaşabiliyoruz?
Fortinet.com
Evet, şuraya yazalım. www.fortinet.com.
.com üzerinden erişebiliyorlar.
Buradan erişebilirler. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Ama şimdi bir de biraz da işin magazin tarafına bakalım. Son zamanlarda Türkiye'de neler oluyor? Saldırılar ne alemde? Güvenlik açıkları ne durumda? Ve siz bunun için ne yapıyorsunuz? Bunu nasıl izliyorsunuz?
Şimdi ülkemizdeki olan ataklara en çok baktığımızda son zamanlarda fidye yazılımları maalesef en çok da az evvel bahsettiğim gibi, çünkü artık paranın kokusunu siber ataklarda da görülüyor. Bunun haricinde www.fortiguard.com adresinden bizim FortiGuard siber istihbarat merkezimiz. Dünyadaki tüm Fortinet cihazlarının bağlandığı, update'lerini paylaştığı ve arkada çalışan 7 yıldır yaklaşık AI machine learning algoritmalarıyla buna göre kendi güncellemelerini yapan ve olası zero day'lerde dahi bununla gerekli olan aksiyonları ilgili cihazlara aktaran otomatik bir sistemimiz var. Bu hem dediğim gibi sistemlerin güncellenmesini ve ataklara karşı aksiyon almasını sağlarken diğer taraftan bize bir data da sunuyor. Bu datada o bölgede hangi tip atakların yoğunlaştığını, hangi atak vektörlerinin kullanıldığını, işte malware olabilir, virüs olabilir, DDoS atakları olabilir, hangi tekniklerin, taktiklerin kullanıldığı public olarak paylaşılıyor. Dolayısıyla dinleyicilerimiz, tekrar ediyorum, www.fortiguard.com adresine girerekten buradan Türkiye veya bir başka dünya üzerindeki ülkeyi seçerekten buradaki son durumu geriye dönük olarak da izliyor olabilirler. Şimdi bu verilere bakıp görmenin şöyle bir önemi var. Bu iş gerçekten hep beraber ele almamız gereken bir konu. Çünkü Fortinet sadece ürünleri, çözümleri olan bir firma değil, bir üretici değil. Aynı zamanda gerek network güven ve gerek güvenlik anlamında Türkiye'ye ciddi yatırım yapan bir firma. Şöyle ki bizim Türkiye'de bu konuyla ilgili olarak bir eğitim partnerimiz var. Dolayısıyla Fortinet'in sadece ürün anlamında değil, sektörel anlamda da geçerli sertifikalarını alabilecekleri, eğitimlerini tüm çözümlere, tüm dikeylerde alabilecekleri eğitim partnerimiz mevcut. Bunun yanında belirli kompleks kurulumları, kompleks hayata geçirmeleri gerçekleştirebilecek professional service resmi partnerimiz var. Dolayısıyla bu ekosistemimizi olabildiğince güçlendirmek istiyoruz. Çünkü tek başına hiçbir üretici bu kadar zor bir dünyada network ve güvenliğin bir araya geldiği noktada hareket edemezler. Eğitimin ne kadar önemli olduğundan bahsederken burada www.training.fortinet.com adresinden kullanıcılarımız, misafirlerimiz gerekli network ve güvenlik konusundaki sertifikaları alabilecekleri eğitimleri gerçekleştirebiliyorlar ve buradan belirli sertifikaları alabiliyorlar. Bunu özellikle devamlı bir şekilde hem bireysel hem de şirket kapsamında gerçekleştirebilecekleri gibi bunun üzerine belirli farklı detay eğitimleri de bu kanal üzerinden ilerliyor olabilirler.
Firmamızın güvenliğini almak için gerekli siber güvenlik çözümlerini uygulamamız gerekiyor. Ama artık adacıklar halinde çalışmıyoruz. Birçok partnerliğimiz var. Bir sürü şirket başka şirketlere bağımlı aslında çalışmasının devam edebilmesi için. Onların da güvenliğinin, yani bunun kolektif olarak güvenlik bilincinin oluşturması gerekmiyor mu? Yani çalıştığınız firmanın da güvenli olması lazım.
Kesinlikle.
O durursa siz de duruyorsunuz çünkü.
Doğru. Tedarik zincirini gerçekten bu anlamda bozuldu. Çok fazla senaryo gördük. Büyük bir dev otomobil üreticisi Sadece lastik tedarikçisinin hacklenmesinden dolayı bandını durdurmak zorunda kaldı. Çünkü otomobil üretiliyor ama lastikleri olmadığı için sevk edilemiyor. Depo şişiyor, üretim durmak zorunda kalıyor. Bu konuda gerçekten alınan aksiyonlar var. Burada firmalar, belirli sektörler gerçekten üreticilerle de, tek bir üreticiyle değil, bu bir konsorsiyum halinde konuşaraktan, çalışaraktan gerekli aksiyonların alınması ve iş yapabilir yeterlilik belgesi örneğinde olduğu gibi eğer benimle çalışmak istiyorsan, özellikle Almanya mesela bu konuda ciddi aksiyonlar aldığı ve otomotiv dikeyinde özellikle belirli yan sanayiyle çalışması için belirli güvenlik sertifikasyonuna sahip olmasını istiyor. Ancak o durumda ben senden mal ve hizmet tedariğini gerçekleştireceğim. Aksi takdirde bu bir risk ve ben bu riski taşımayacağım diyor. Bu gerek regülasyonla gerekse özel sektörün kendisinin aldığı adımlarla devam ediyor olacak. Fortinet burada bu tarz oluşumlarla çok yakın bir şekilde çalışıyor ve alınacak aksiyonlar, eğitimler, önerilecek altyapı, üretici bağımsız kutuların, çözümlerin ne şekilde olması gerektiğine yönelik olaraktan blueprintlerini paylaşıyor ve paylaşmaya devam ediyor. Burada şöyle bir konudan da bahsetmek istiyorum. Siber güvenlik çok dinamik. Network dünyasında olaylar nispeten daha oturmuş diyebileceğim durumda. Şüphesiz orada da riskler var ama daha yönetilebilir, öngörebilir. Biz de tutup siber saldırganlarımızı sanki network'ümüzde, uygulamalarımızda açıklar varmış gibi tuzaklar, biz onlara kırıntı diyoruz gerçekten. Kırıntılar serpiştiriyoruz ve bakalım oraya insanlar, siber saldırganlar gelecekmiş. Şöyle düşünün, aslında network'ünüzde, data center'ınızda, cloud'unuzda olmayan bir uygulama yahut bilgisayarınızda olmayan bir disk, bilgisayarınızda olmayan dosyalar yaratabiliyoruz. Veya üretim sektöründe olmayan PLC tezgahlar, olmayan panolar, olmayan sensörler yaratıyoruz. Bu gerçekte yok. Ama network açısından baktığınızda aslında o var gibi gözüküyor.
Yani bu bir nevi siber aldatma gibi bir şey oluyor, değil mi?
Kesinlikle. Biz de onları aldatmaya ve buradaki şey çok o. Deception teknolojisi bunun ismi. FortiDeceptor çözümümüzün de adı. Buradaki yapmak istenen konu bir, hem kendimi test ediyorum. Birileri gelebiliyor mu? İçeriden de bir bakabilir, az evvel konuştuğumuz gibi. Çok meraklı bir arkadaşım olabilir veya gerçekten kötü niyetli olabilir. Ben olmayan sistemlere değdiği anda, bununla bir şey yaptığı zaman da farklı yöntemler izleyebilirim. Dur bakalım ne yapacak diyerekten bununla ilgili alarm oluşturup bekleyebilirim. Çok kritik yerlere doğru ilerlediyse ben onu kesebilirim ve network'ten izole edebilirim. Hatta atabilirim, erişimin dış dünyaya doğru kesebilirim. Bu sayede her içeriye nasıl girdi, kim girdi, belki sizin şifrenizi aldı. Veya işte ne bileyim USB ile içeriye girdi, o işlemi yapıyor. Veya internetten sızdı, bir malware bıraktı, onun sayesinde bu işlemi yapıyor gibi karşı tarafın tekniklerini, taktiklerini ve o anda o saldırılarla ne yapmaya, nereye ulaşmaya çalıştığı konusunda bilgi edinebiliyorum. Burada olabildiğince gerçek olmak ve saldırganı o sahte sistemlerde tutabilmek oradaki ürünün çözümünün en büyük başarısı. Bu dediğim gibi sadece IT alanında değil, OT'de de çok yaygın kullanılan ve Dediğim gibi karşı tarafa yönelik olarak elimizdeki silahlardan bir tanesi daha.
Yani bir nevi bir macera senaryosu gibi böyle. Siber güvenlik artık böyle hem siber saldırganların ve siber savunucuların oyun parkı gibi değerlendiriliyor anladığım kadarıyla.
Zaman zaman oldukça heyecanlı.
Oyun olarak kalırsa tamam da ondan sonra sistemlere sızarsa problem. Zaten amaç da bunu orada kesmek zaten.
Kesinlikle.
Tadında bırakmak.
Zamanında ne az evvel dedik ya, tespit, teşhis, tedavi. Bunların hepsini zamanında gerçekleştirdiğiniz zaman ve ne olup bittiğini, nasıl olup bittiğini anladığınız zaman gerekli önlemler alıyorsunuz. Çünkü evet, ben artık her şeyi yaptım. Benim sistemlerim, network'üm, uygulamalarım, kullanıcılarım hepsi %100 garanti. Böyle bir dünya yok ve olmayacak kısa vadede.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Sevgili TechInside izleyicileri, bugün siber güvenlik macerasını sizlere aktardık. Fortinet'le beraberdik. Fortinet'in çözümlerini inceledik. Bir taraftan da siber güvenlik dünyasında siber saldırganlar ne yapıyor, siber savunucular ne yapıyor? Bunların hepsini detaylı bir şekilde bize verdiğiniz bilgilerini çok teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu tür videoların devamı için bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.